Annem, ben 6 aylıkken annem ölmüş. Beni almış, halam Babayamır'a götürmüş. Babayamır'da büyüdüm, halamın yanında büyüdüm. Benim büyük abim var, o burada büyüdü. Babam evlendi, bize bakmadı. Ben orada büyüdüm, bu burada büyüdü kardeşim. Bir büyük de şöyle 13-14 yaşına gelince halam beni bayağı orada dünürüm burnum çıktı. Palı gelgen beş bir kız diye atıştık geldik. Bekar kızık. Halam korktu bayağı, babasından dedim bir şey gelirdi. Beni buraya gönderdi. Buraya geldim. 14 yaşında gelin oldum. 14 yaşında gelin oldum. Bir sürü horantanın içine geldim. Çocuğum daha bir şey bilmiyorum. İltim vardı, kaynanam vardı, kayınbabam vardı. 15 baş horantanın içinde geldim. Onlarla yedim, onlarla içtim, onlarla yaşadım. 9 sene bir arada durduk. Bundan sonra 9 seneden sonra benim 4 sene çocuğum olmadı. 4 seneden sonra çocuğum oldu. 3 kızım bir oğlum oldu. En acılı gün.